Monna Rosa, siyah güller, ak güller, Geyve'nin gülleri ve beyaz yatak. Kanadı kırık kuş merhamet ister. Ah, senin yüzünden kana batacak Monna Rosa. Siyah güller, ak güller. Ulur aya karşı kirli çakallar. Ürkek ürkek bakar tavşanlar dağa. Monna Rosa, bugün bende bir hal var. Yağmur, yağmur iğri iğri düşer toprağa. Ulur aya karşı kirli çakallar. Açma pencereni, perdeleri çek. Monna Rosa, seni görmemeliyim. Bir bakışın ölmem için yetecek. Anla Monna Rosa, ben bir deliyim. Açma pencereni, perdeleri çek. Anla Monna Rosa, ben bir deliyim. Zambaklar en ıssız yerlerde açar. Ve vardır her vahşi çiçekte gurur. Bir mumun ardında bekleyen rüzgar, ışıksız ruhumu sallarda durur. Zambaklar en ıssız yerlerde açar. Ellerin, ellerin ve parmakların bir nar çiçeğini eziyor gibi, ellerinden belli oluyor bir kadın, denizin dibinde geziyor gibi, ellerin, ellerin ve parmakların. Zaman ne de çabuk geçiyor Mona. Saat 12'dir, söndür lambaları. Uyu da turnalar girsin rüyana. Bakma tuhaf tuhaf göğe bu kadar. Zaman, zaman ne de çabuk geçiyor Mona. Akşamları gelir incir kuşları, konar bahçenin incirlerine. Kiminin rengi ak, kimisi sarı. Ah, beni vursalar bir kuş yerine, beni vursalar. Akşamları gelir incir kuşları. Ki ben Monna Rosa, bulurum seni incir kuşlarının bakışlarında. Hayatla doldurur bu boş yelkeni, o masum bakışlar su kenarında. Ki ben Monna Rosa, bulurum seni.
Kırgın kırgın bakma yüzüme Roza. Henüz dinlemedin benden türküler. Benim aşkım sığmaz öyle her saza. En güzel şarkıyı bir kurşun söyler. Kırgın kırgın bakma yüzüme Roza. Öyle kırgın kırgın bakma yüzüme. Yağmurlardan sonra büyürmüş başak. Meyveler sabırla olgunlaşırmış. Bir gün gözlerimin ta içine bak. Anlarsın, anlarsın ölüler niçin yaşarmış. Yağmurlardan sonra büyürmüş başak. Meyveler sabırla olgunlaşırmış. Monna Rosa, siyah güller, ak güller, Geyve'nin gülleri ve beyaz yatak. Kanadı kırık kuş merhamet ister. Ah, senin yüzünden kana batacak Monna Rosa. Siyah güller, ak güller.